Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abim, Garbarius'tan Cem'le birlikte yani ekiple Lavlı Skyblock serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu arada mantar inekten sınırsız yemek alacağız. Kaseye doldurup güveç yiyeceğiz.
Aynen abi.
Güveç.
Bunu söylemişsiniz ilk bölümde. Buradan sınırsız yemeği hallettik. Ayrıca serinin ilk bölümüne iyi like gelmişti. Artık bir şey koyuyorum. Sizin de izninizle krallar. 5000 like geldiği sürece seri devam edecek.
Yapıştır.
Burada şehir büyüyecek, katlı şehirler olur, gökyüzü bir şey olur, her bok olur. Ama 5000 like'ın altında kaldığı an seri diyeceğiz ki artık ilgilenmiyorsunuz seriyle. Artık sıkıldığınızı anlayıp bırakacağız seriyi.
Aynen. O yüzden deli bir like atın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Yani serinin devamına sizler karar vereceksiniz.
Sizler karar vereceksiniz.
Bizler değil yani.
Aynen öyle. 5000 like.
Sonra Sarp abi niye video atmıyorsun deme yani.
Evet, 5000 like geliyorsa seri devam. 5000 like gelmiyorsa seri finito. Hadi bakalım. Buradan dediğim gibi sınırsız yemek çok iyi oldu. Ekstra bir kase yapmak kolay mı?
Kase kolay abi ya. Kova yapar gibi yapıyorsun ama şeyle işte.
Tahtayla. Aynen.
Tahtayla.
Ah, aynen.
Bizim şey nerede?
Tahta.
Kazdığımız yer nerede? Şurada.
Kanka o da aynen. Oradan biraz daha devam edelim. Bunu upgrade dememiz lazım.
Upgrade.
Aynen.
Krat.
Oha.
Bu arada Sarp sen şey diyordun, onu yapıyor muyuz abi?
Ne?
Haritanın sonuna gidiyormuş.
Ha o ne lan?
O!
Lan takla ki.
Aksolot mu? Yok şey Yunus.
Yok lan yok.
Oo lan bunu keşke öldürmesek ya.
Öldürme. Öldürme. Suya nasıl girer o?
Ya yazık, üstüne su döksek şöyle.
Aynen.
Oğlum.
Kovayla alıyor muyuz?
Lan ölme lan. Ölme lan.
Kovayla alamıyor muyuz onu?
Abi kovayla bu alınmıyor kocaman balık ya.
<laughs>
Bunu
<laughs>
Kovayla.
koyabilir miyiz peki şeyin içine? Ama büyük bu.
Abi koyarız da çok zor.
Çok zor.
Bu ölecek abi her türlü ya. Hakikaten bir içim şey oldu ya.
Aynen ya. Ne oldu?
Şurada kalmaz mı ya? Şurada kalmaz mı? Burada yaşamaz mı?
<laughs>
Lan öldürüyorum oğlum bunu.
O lan öldürme lan Cem.
Öldürüyorum lan.
O Cem sakin ol lan. Adam katil çıktı bir anda.
Zaten
Herkes yoruma katil Cem yazsın.
Oha.
<laughs> Yazmayın, yazmayın. Tamam, burada sınırsız şeyimiz var. Ulan bir kafam durdu ya. Cem gel şuradan bir devam edelim o zaman.
Tamam abi, kovayı sana vereyim istiyorsan.
Tamam.
Bak onu al. Cümlenin sonu kötü yere gidiyor.
Yapıştıra yapıştıra.
<laughs>
Bu arada artık bir kara parçası net olduğu için bence şey olacak. Artık yaratık spawn olur geceler ha.
Artık aynen yaratık spawn olabilir bu arada ya. Aynen abi. Böyle böyle dümdüz gidiyor muyuz buradan?
Aynen.
Hadi bakalım lan.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Takla King sen ortayı kazmaya devam et istiyorsan.
Aynen orayı ben kazacağım. Geliştirmemiz lazım bir yandan.
Aynen.
Doğru dedin kral.
<laughs> Doğru. Doğru.
Dar.
<laughs>
Doğru.
Aha, Monster
Oo,
Lan!
Party. King, iyi misin?
Uuu!
lazım mı?
Uuu!
Lan ne oluyor?
Oğlum hepsi bize geldi.
Geliyorum.
Aa, ölüyorum.
Geliyorum.
Lan Takla King ölme.
Oğlum evde yangın mangın çıkmış orada ya.
Takla King.
Lan ölüyorum lan, ölüyorum lan.
Oha oha oha
Aa!
Oha!
Cem boku yedik.
Gel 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 gel.
Oğlum hepsi bize geldi.
Direkt gardiyana.
Lan aşağı düştüm lan, lava düştüm.
Direkt gardiyana.
Ya lava düşme Selim abi, düşme ya.
Oğlum hayvan gibi vuruyorlar lan.
Lan!
Şey atıyorlar bunlar çünkü.
Tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam.
Cem, Cem dikkat et.
Geliyorum geliyorum. Oğlum bir tane vuruyor, canımı yarılıyor lan. Oğla gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan öleceğim öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim.
Ölme.
Tamam, ölmemeye çalışıyorum.
Ah! Tamam.
Bunlar buraya sıkıştı,
Tamam.
Öldürdüm onu.
çok iyi oldu. Hepsini öldürdüm neredeyse.
HLL.
Tamam mı? Kurtulduk mu?
Ay, ay, ay.
Tamam kalmadı.
Abi şuraları bir kapatın ya. Şuraları bir kapatın ya.
Oğlum bu ne ya? Kaplumbağa, kaplumbağa.
Benim değil mi kaplumbağa?
<laughs> Ulan noob.
<laughs>
Abi az noob değilsin ha.
Ne be?
Şu mantar inekten keşke sınırsız olsaymış ya.
Mantar inekten ama bir tane var onlar.
Aa şurada bir tane daha var lan Cem.
O kapattığımız nerede? Bu da duruyor değil mi?
Kapattığımız içeride aynen. Bunu da kapatsana Cem.
Tamam. O blok.
Hatta onu oraya mı götürsek?
Abi hiç bilmiyorum da ben bu böyle lan oğlum yürüme bir ya.
Çok uğraştırır. Kapat buraya, kapat. Dur.
Ya senin ben
Ne oldu?
Lan yürüme.
nefret ediyorum şu yaratıklardan ya.
Lan yürüme. Gelme bana.
King yardıma geldim.
Aynen. İyi olur. Tamam, birini öldürdüm.
Ben de ölmeyeyim ama. King bir diğeri ölmedi daha. Dolaşıyor King.
Nerede o? Ha tamam.
Heh, lava düştü, tamam.
Düştü. Tamam.
<coughs> Blok var mı Sarp? Lan çıkma. Blok var mı abi? Tutuyorum bunu.
Mine block.
Lan lan. Şunlar var.
Lan kapatsana. Kapat abi. Tamam. Süpersin. Bir tane şunun üstüne koy.
Ya üzerimde bir sürü gereksiz şey var
Şuna mı?
Bak aynen.
ya.
Sonra onun yanına koy kanka. Bir açık kalsın pencere gibi.
Şöyle mi?
Aynen süper.
Tamam.
Bu arada tüccar çıkmış. Bu ne satıyor lan?
Aa tüccar ne satıyor?
Ha. Emerald verince değişik değişik şeyler satıyor ama çok kötü abi ya.
Aa bunlar bir boka yaramaz.
Bunların şeyinden bu arada ip falan alabiliyoruz ha.
Sakın tükürmeyin lan bana.
Hayvanları sağa sola götürmek için bunların ipi kullanabiliriz.
Tamam, kesin kullanırız onu. Takla King lamalara tükürme sakın ha.
Niye lan?
Lamalara tükürme.
Abi tükürme King.
Lamalara tükürme.
Bu arada şey diyeceğim cidden, ortayı daha fazla kazıp yeni çağa geçeriz geçmesine de.
Lamalar tükürüyor oğlum bize.
Şimdi bak bizim tarlamız var değil mi Cem?
Tarla var.
Obsidyenle çevreyi büyütme olayını da yaptık ama biz tamamen topraktan büyütmek istiyoruz.
Aynen abi. Toprak toplayacağız onun için işte.
Oo!
Haydi bakayım.
No.
Sen de o abi artık. Sen de her şeye o deyip durmayacaksın.
<laughs>
Aynen öyle.
Cem sonuna mı geldik lan dünyanın?
<chuckles> Yalandan tepki yok oluyor.
Oha sonu mu lan burası?
Cem.
Atlayın aşağı bakayım.
Aha.
Sonu mu lan? Oha!
Cem.
Oğlum aşağıda acaba şey var mı lan?
Aa ben yürüyorum lan, hala görünmez blok var.
Aynen. Aynen de bir tık ötesi şey galiba.
Bir tık ötesine gitmiyor evet. Bir blok görünmez blok var. Oha.
Lan düştüm lan!
<laughs>
Abi ya Allah. <chuckles>
Cem sana buradan şey yapacağım, dur.
Abi su akıtsana, ben hala düşen sudayım şu an.
Tamam tamam akıttım, gel.
Abi umarım o su çok hızlı gelir buraya.
Gel gel, gelir gelir.
Oğlum inanılmaz bir kurtarma operasyonuydu bu arada ya.
Cem böyle bir kurtarma operasyonu yok bak.
Oğlum helal olsun lan. <chuckles> Geldi.
Oğlum takla ki Cem dünyadan aşağıya düştü, su atıp kurtardım ya.
Oğlum bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Bu arada suyu atsana. Bunun altında acaba başka bir dünya var mı? Boşluğa mı gidiyor burası?
Atayım.
Bir bakalım mı biraz aşağı doğru inip?
Bakalım düşmeyiz değil mi?
Yok abi ya suyun şeyini geçmediğimiz sürece düşmeyiz.
Cem geliyorum. Ulan ne aksiyon oldu be.
Oğlum merak ediyorum ya.
Action.
Ulan 10 saat beni ittin ya.
Aman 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 aman, sen de beni itiyorsun, yapma.
<chuckles> Oğlum <laughs> Tamam dur dur.
<laughs> Cem boğulacağım.
Abi ne yaşıyorsunuz orada ya?
Abi inanılmaz şeyler yaşıyoruz. Cem ben korktum, kaçıyorum.
Bir şey diyeyim mi? Aşağıda hiçbir şey yok zaten.
Hiçbir şey yok. Bence de öyle. Bu arada dediğimiz gibi yani bu şu an Skyblock zaten aşırı gökyüzündeyiz yani. Allah bilir neredeyiz yani. Bulutlara yakınız. Burası belli ki bir kare şeklinde bir alan değil mi Cem?
Abi evet altından görünüyor burada. Bu arada burası bayağı kocaman bir kare. Aşağıda da hiçbir şey yok arkadaşlar.
Aa Cem pardon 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 Cem, yanlışlıkla suyu kestim.
Lan, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kurtarma operasyonu her zaman.
Acaba ben Nether'ı merak ediyorum. Orası nasıl?
Nether'a gideceğiz. Nether kesin efsanedir. Bu arada <coughs> akşam oluyor Cem, çabuk gel.
Geliyorum, geliyorum.
Yaratık spawn olacak çünkü. O zaman biz burada kendi şehrimizi kurup kendi şartlarımızla, üretimimizle hayatta kalmaya çalışacağız.
Abi aynen ama işte biraz topraktan yapmak lazım.
Toprak.
Obsidyen sonuçta bizim hiçbir işimize yaramayacak yani.
Hiçbir işimize yaramayacak.
Topraktan geldik, toprağa gideceğiz Cem. <chuckles>
<laughs>
Aynen öyle bu arada. <coughs> Şimdi mantar inek bizim için büyük bir çözüm. Ama
Bayağı sınırsız yemek abi.
lan ne oluyor?
Lan!
Geldim, geldim, geldim.
Cem tarla işini birazcık daha büyütürsek bu iş olur.
Yaratıklar geldi.
Abi tarlayı bir de şurayı işte topraktan büyütmemiz lazım. Bak taştan da değil yani.
Evet evet, bir de şey lazım bize Cem. Burayı koruma altına almamız lazım. Çok fazla yaratık çıkıyor çünkü.
Bir de sana bir şey söyleyeceğim abi. Şu mantar ineği buraya kapattık ya.
Hı.
Onun bir tık ötesine su atabilir misin? Bu lava biraz yakın ya.
Şimdi bir şey olur falan. Tamam yani herhalde buradan yanmaz diye düşünüyorum ama.
Yanmaz ya herhalde. Ha, iskelet çıktı bak.
Oo.
Sıkıntı bu arada. Biz acil Cem bize bir ev yapman lazım. Nasıl olur?
Abi ev yapacağız, bir de yatak yapmamız lazım. Onu nasıl yapacağız onu hiç bilmiyorum ya.
Hemen hemen yünlere bakıyorum.
Ben de bakıyorum. 2 tane yün var beyaz.
Beyaz iki yün var. Tamam.
Benim üstümde yok abi. Burada var mı?
Sen bana versene yünleri. Ver yünleri.
Bende yok yok. Bende yok ki.
Ha, iki beyaz yün var dedin.
Ha, şeyde sandıkta vardı onu söyledim.
Ha, sandıkta. Tamam. Dur. Çok seri Cem.
Onu sen al.
Çok küçük bir...
Lan oğlum burada hayvanlar.
Abi
Lan. Lan öleceğim.
örümcek ağlarından yapılmıyor mu ya yün? Öyle bir şey vardı.
Beyler beyler beyler.
Aa tamam Sarp, yün yapıyorum abi ben.
Cem bir tane şey yap bize.
Abi örümcekleri öldürmemiz lazım. Bu örümcek iplerinden şey yapılıyor.
Tamam Cem acil bir yatak yap, sonra siz serverdan çıkacaksınız. Başka yolu yok.
Tamam. Oğlum yapmaya çalışıyorum. Bir dakika, odun lazım lan. Odun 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 odun. Nerede odun?
Odun burada var. Bu bak, bu sandıkta var.
Aldım aldım. Abi
Allah.
Oğlum zombi
koruyun beni,
Oğlum.
saldırı.
koruyun beni. Ev yapacağım. Dur.
Ay ben yaptım bak, yatak yapsan.
Tamam tamam.
Cem ben seni koruyorum koruyorum koruyorum, tamam.
Tamam yatak yapacağım. Yatak yaptım, yatak. Yatak yaptım.
Tamam.
Al yatağı biz çıkıyoruz.
Ay o uyudum. Çıkın, çık oyundan.
Tamam çıktım.
Tak tak çık.
Çıktım.
Tamam of. Tamam gelin. Cem bir tane de şuraya kapı yapsak, burası benim şimdilik uyuma alanım olsun.
Ha.
Size de bir yatak yapmamız lazım ama.
Abi işte onun için ip lazım bize.
İp lazım değil mi?
Aynen.
İp ne ya? <laughs>
<laughs> Ya espriler yapıyoruz abi.
Ya lan nasıl espri bu ya? Aa dur, bir tane daha yatak yapabiliyorum ben.
Tamam süper abi. Onu da yaparsan efsi olur. Ben server'a girmeye çalışıyorum.
Yani bir kişi...
<chuckles> Geldim tamam.
Aa, tamam, bir kişi çıkacak serverdan şu an.
Lan o da Selim abi olur zaten. <chuckles> Yok oğlum burada bir sürü örümcek var ya.
Aynen.
Bunlardan çıkmaz mı acaba?
Örümcek.
Cem gene bir şekilde gelsen Allah aşkına.
Lan ip çıkmıyor ya. Geldim abi.
Gene bir şekilde şu hale geldik. <laughs> Yani bir şekilde gene geldik şu hale.
<laughs> Lan oğlum çok kötü bu arada ya.
<laughs> Ay,
<laughs>
Bakayım bir lan.
iglo yaptık sanki. Iglo gibi.
Oy.
Burada da neyse.
<laughs>
Bu arada bir kapı da yapın,
<laughs>
Ne oyunu?
kapı.
Kapı hemen yapıyorum ben sana kapı.
Aynen.
Kapı. Kapı.
Kapı lazım bize, kapı.
1, 2 bak şimdi dünyanın en küçük evini yaptık.
Aynen.
Abi çok güzel oldu lan.
Çok güzel oldu bence de ya. Bir de bir tane de Takla King'e yatak yaptık mı bu iş bitti ya.
<unintelligible> Bende bir tane yün var abi.
Beyaz mı?
Ben kaç ipten yün oluyor?
Beyaz. 4 ipten bir yün oluyor.
2 tane ip var bende.
Tamam o kalsın sende abi.
Kemik var. O bir boka yaramaz.
<chuckles>
Yok evet, daha fazla yün yok ya. Takla King neye gülüyorsun sen ya?
<chuckles> Hayır ip kalsın sende diyor ya sanki al bir yerini bağla kalsın sende.
<laughs>
<chuckles> Der gibi.
Ben kazmaya devam ediyorum bu arada.
Bu arada bir tane demir var mı Sarp?
O ulan ne yapıyorsun lan sen?
<chuckles>
Bir tane demir sandıklarda olması lazım.
Ha, var.
Oha!
<chuckles>
Lan elmas kılıç yapmış bu adam kendine.
Helal.
Elmaslarınızı harcadım.
Ulan kazma yapmak varken kılıç yapılır mı lan? Ah, işte bu.
Oy.
<chuckles> Lan, ah! Gel buraya.
<laughs>
Demir tamam.
Gel buraya. Gel buraya.
Lan dur. Lan öleceğim.
Gel buraya. <chuckles> Gel buraya. Gel buraya, ver kılıcımı.
Kaplumbağa yumurtası çıktı Sarp.
Oh.
Aa, gene öldüm.
Abi nasıl öldü? Kaplumbağa yumurtası mı?
Aynen, ne işe yarıyor lan o?
Hayır. Oo!
<laughs> Lan Diamond kılıç nerede? Dur. Aa, buradaymış, tamam, okey. <laughs> Aa, çok iyi ya. <laughs>
<laughs> Abi gülmeye bak ya.
Oo! Ya nasıl eğleniyor ya? Nasıl eğleniyor ya? Gel lan buraya King.
<laughs> Sen bittin oğlum sen.
Oo! Lan öleceksin sen, öleceksin.
<laughs>
Öleceksin, gel buraya. Kaçma hiç, yemek yeme.
Aa, dur, dur.
Yemek yeme, gel buraya. Gel buraya.
Bak gelirsen kendimi aşağı atarım.
Hayır hayır, atma sakın. Atma sakın.
Aşağı atarım.
O elmas kılıç benim.
Aşağı atarım.
Lan yardım lazım şu an. Acil yardım lazım.
Aşağı atarım.
Abi geri gel, geri gel.
Bak aşağı atarım Sarp.
Atlama atlama, geri gel. Cem'e yardım lazım.
Oğlum burada kocaman bir gardiyan var.
<chuckles>
Sizde o iş.
Sen öldün mü?
Yok ben ölmedim.
Allah bir şey verdi bize.
Şey vardı ya. Hayır.
Debuff verdi, debuff. Ya benim kılıcım yok ki.
Debuff.
Ha tamam, yaktın Cem, helal.
Bu arada bak sende şey vardı. Kova vardı. Gelsene bir.
Ben o kovayı şeye koydum galiba.
Abi kovayı al. Debuff'ı kaldırmak için şuradaki inekten süt alıp içince geçiyor.
İnek, hangi inekten süt al? Ha şeyden mi?
Normal inekten kovayla süt alabiliyorsun.
Tamam hemen.
Ova.
Dök abi bak. Süt al iç.
Tamam. Oo helal, al Cem.
Bana da versin aynen.
Benim görülmüş bir hesabım var da.
<laughs> Lan!
<laughs> Oy.
Lan!
<laughs> Ulan King, sakın ha, sakın vurma. Lava düşeceğim lan, lava düşeceğim.
<laughs> Düş!
Lan bu nasıl bir seri? Birbirimizi öldürüyoruz. Kavga çıktı.
Kavga çıktı ya.
Abi Cem Allah aşkına ya. Elmaslarımız herif kılıç yapmış kazma yapacağına.
Abi onu ben de üzüldüm de bir şey demedim ya.
Ama yaratıklar çıkıyor beyler ya.
Herhalde çıkardı. Abi gerek yok. Bana ne vuruyorsun ya?
<laughs>
Ben bilerek sataşmıyorum ya.
Sataşmıyorum.
Cem tam bir peaceful oynuyor ya.
Sataş.
Ne yap?
Ama keşke abi onlardan kazma yapsaydık ya.
Keşke ama ya. En azından
Bitti abi, seri bitti şu an ya. Seri bitti abi ya.
hızlı kazardık değil mi orayı?
Abi hızlı kazardık. Bir de şimdi obsidyen falan kazacağız ya, o yüzden Sarp.
Aa! Ama öldüm ya.
Bu kadar noob bir tayfa olamaz ya.
Ne o? Müzik diski çıktı abi. Dinleyelim mi?
Takla King, takla King gel sana kılıç veriyorum gel.
<laughs> Nerede hani?
Al attım.
Oğlum taş kılıcı ne yapayım ben ya? <chuckles>
Al attım.
Abi şimdi sen onlardan kılıç yaptın ya, biz bu obsidyenleri nasıl kazacağız?
Ya bittikleri atmış çöpleri ya.
Obsidyenleri nasıl kazacağız? Biri bana bunu açıklasın abi.
Obsidyenleri mi? Tekrar çıkar ki Cem Diamond.
İyi iş.
Diamond tekrar evet
<chuckles>
<chuckles>
çıkar ama oradan bir anda da hiçbir şey çıkmayıp obsidyen çıkarsa boku yedik.
<laughs> Aynen bu arada. <chuckles>
<laughs> Doğru lan.
O zaman işte Selim abi ben lava atarım Cem.
Onu hiç hesaba katmadım.
<laughs> Ya şunu bir upgrade'lemeyi de istiyorum da.
<laughs>
Aynen aynen bir kazalım ya.
Upgrade'lenmedi hani.
Bir upgrade görelim.
Upgrade.
Aa! Aha!
Oo, somon bilmem.
Oha üçlü mızrak Cem!
Oha upgrade gel. Oğlum üçlü mızrak. Üçlü gel sana atayım bunu gel gel.
At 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 at.
Al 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 al.
Oğlum Diamond
Bak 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 tak.
<chuckles> Ha.
kılıcı ona attın. Her şeyi ona atıyorsun ya. Ver
Bu
Ulan mızrağı aldı.
abi.
arada upgrade geldi.
<chuckles> Lan dur tamam.
Abi onunla sağa tıkla mızrakla.
Bana atma sakın ölürüm. Lan ölürüm.
<laughs>
<laughs> Gel buraya. Gel buraya.
Tipe bak ya.
<chuckles>
Oh!
<chuckles> Oy.
Oo bayağı, bayağı uzağa gidiyormuş lan o.
Alırım ben onu.
O alınmıyor ama değil mi?
Oh!
A, alınıyor mu lan? Alınıyormuş.
Lan aldı, yemin ederim aldı.
Abi onunla yağmurlu havada bir şey yapıyorduk galiba ya.
<chuckles> Gel.
Onu harcamayalım.
Evet evet.
Ha.
Takla King atma bana, atma. Oh!
Bu arada 10 saniyeye şey geliyor. Upgrade geliyor.
Aa!
O mızrağı al da Sarp.
Tamam. O mızrağı al. Ya takla king bak harbi bana atma, kullan onu.
<chuckles> 3, 2, 1.
Tamam tamam.
Hop ne oldu?
Ne geldi? Abi antik ağaçlar falan, dungeonlar falan gelecek şimdi artık. Zindan çağına geçtik.
Oo taş maş.
Zindan.
Sınırsız taş geliyor şu an.
Daha böyle taşlı maçlı bir şeyler gelecek işte.
Zindan. Zindan çağı.
Onun saldırı hasarı kaç King?
Bu mu? Bakayım hemen. Oha lan 9.
Benim 7. Bir şey söyleyeceğim. O sadece atılarak mı atıyor peki?
Evet evet.
Yok abi o yağmurlu havada ona bir şey yapıyorsun böyle yıldırım falan atıyor.
Oha. O zaman Cem onu ya sen kullan.
O yüzden onu bitirme. Bir dursun o hatta abi sandığa koyalım böyle ona bir bakarız.
Sandığa koysana takla king onu. Kaybetmeyelim onu.
Aynen aynen.
Arkadaşlar yazar zaten tam ne işe yaradığını.
Evet evet yazın siz.
O domuz kanka, o domuzları pigmene çeviriyordu galiba.
Ha, yu.
Pigmen'in ne anlamı var pigmene çevrilmesinin?
Evet.
İşte orada yapıyorsun öyle.
Ha.
Sana itaat mi ediyor onlar?
Galiba.
Takla king çok korkutuyorsun beni ha.
<chuckles> Gereksiz item. A!
Abi bizim Cem chest.
<chuckles>
<laughs>
Ne oldu lan?
Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. <chuckles>
Bizim chestler bok gibi ya.
Bu arada aa papağan çıktı lan.
Evet. A! A!
Lan!
Papağanlar! Lan dur vurma.
Lan tipe bak lan. Bunlar yeniyor mu acaba? Eti var mı bunların?
Onları da yemeği verelim Cem.
Deneyelim.
<chuckles> Doğru diyorsun.
Deneyelim. Yok lan tüy çıkıyor bunlardan sadece.
Sınırsız sınırsız güvecimiz var zaten. Hop.
Dur dur lan dur dur öldürme. Bir tanesi kalsın ya.
Tamam tüy çıkıyor. <laughs> Oğlum tüy çıkıyor ya.
Adam sürekli.
Oğlum burası hayvanat bahçesine döndü ya. Kaplumbağa, papağan, lama falan ya.
<laughs> Aynen kaplumbağa, kurbağa, sarp. Hepsi var.
<laughs> Ulan sen ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan sen? Ha?
<laughs> O, aa! Keep inventory yoktu.
Hayda.
Hepsi gitti üzerimdekilerin.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
GG lan.
Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Old ekiple birlikte Lavlı Skyblock kaldığı yerden devam edecek. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. 5000 like geldiği sürece seri devam ediyor. Takla King Noob olsa da devam edeceğiz. Haydi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.